Sevgili öğrencilerimizin değerli aileleri, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikli olarak
Zaman ayırıb iclasa qatıldıqlarına görə təşəkkürümü bildirirəm hər kəsə.
Təşəkkür edirəm sizə. Çox sağ olun.
Eylem Hocam, size teşekkür ediyorum.
Ona görə sizə çox minnətdarlığımı bildirirəm. Çox sağ olun.
Bu deneme sınavına bağlı biz okuma yazmayı daha henüz bitirdiğimiz üzere, harfleri henüz bitirdiğimiz üzere, e, ikinci, yani ikinci dönem dönem sonuna doğru yine aynı şekilde bir sınav olacaktır.
Okul yönetimi de o durumlardan haberdar. Bugün ders nasıl geçti?
Okulumuzun bize sunmuş olduğu bu fırsat sayesinde aslında biz hiç endişe yaşamadan derslerimizi yapıyoruz. Şimdi biz kendi sınıfımızın kapısını açar gibi giriyoruz. İstediğimiz zaman da dersimizi yapıyoruz, toplantımızı yapıyoruz. O yüzden e, biz teşekkür ederiz. Okul idaresi böyle bir fırsat bize sunduğu için.